Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yerlerin ve göklerin yegane sahibi! Ey görünen ve görünmeyen alemlerin mutlak hakimi! Ey kalplerin özünü ve niyetlerin gizlisini hakkıyla bilen Allah'ım! Sana senin sonsuz kelamınla, senin güzel isimlerinle, Habibi Edib'in Resul-i Ekrem Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin o pak ve nezih lisanıyla yalvarıyoruz. Bizleri huzuruna kabul eyle, dualarımızı dergahı izzetinde makbul eyle ya Rabbi. Gecenin karanlığını aydınlığa çeviren, kuru toprağa can veren, kalplere huzur ve sekine indiren Rabbimiz. Bugün burada senin rızan için, senin verdiğin ferasetle, senin bahşettiğin onurla hayat yolculuğunda dimdik durmaya çalışan, imtihanlarını sabırla karşılayan ve haksızlıklar karşısında sükûnetini zırh edinen kullarının lisanıyla sana yakarıyoruz. Ey vedud olan, ey kullarını seven ve sevilmeye layık olan Allah'ım! Bazen hayat bizlere sunduğu nimetlerin kıymetini ancak o nimetler elden gidince öğretir. Bizler biliyoruz ki senin lütfettiğin en büyük nimetlerden biri temiz bir kalp ve sadık bir dostluktur. Ey Rabbim! Hayatımıza giren ve lütfettiğin sevgiyi ve değeri bedelsiz sunduğumuz halde bunun kadrini bilmeyenlere karşı bizlere sabır verdin. Onlar bizler senin rızan için sessizce uzaklaştığımızda aslında ne büyük bir bereketi kaybettiklerini geç anladılar. Biliyoruz ki gidenin ardından duyulan pişmanlık gerçeğin ta kendisine çarpmanın sesidir. Sen Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 216. ayette sizin hayır bildiklerinizde, şer şer bildiklerinizde hayır vardır, Allah bilir siz bilemezsiniz buyurdun. Bizler şer gördüğümüz ayrılıklarda senin hayrını bulduk ya Rabbi. Bizleri seçkin kullarından eyle, farkında olalım ya da olmayalım. Bir başkasının hayatında senin hakkının ve senin adaletinin yaşayan bir hatırlatıcısı olmayı bizlere nasip eyle. Öyle bir hatırlatıcı ki ne silinebilsin hafızalardan ne de yeri doldurulabilsin. Ey El-Müntakim olan ve adaletiyle tecelli eden Allah'ım!
Bir haksızlık karşısında veya bir vefasızlık anında bizlere tiyatral gösterilere ve bağırıp çağırmalara ihtiyaç duymadan, sükunetle ve vakarla bitti diyebilme gücünü verdiğin için sana hamdolsun. Bu sessiz veda her şeyi ifşa eden bir nur oldu. İnsan aklı kendisine zarar verenden ziyade kendisini zekası ve edebiyle aşan kişiye takılı kalırmış. Ey Rabbim! Bizleri o zalimlerin zihinlerinde bir vicdan azabı ve bir hakikat aynası olarak bıraktığın için sana sığınıyoruz. Onlar bizleri sırf senin rızan için koruduğumuz onurumuzla, huzurumuzla ve ferasetimizle hatırlasınlar. Bizi tuzağa düşürmek isteyenlerin tuzaklarını boşa çıkaran sensin. Onlar bizim haysiyetimizi yitirmemizi beklerken sen bizlere izzet verdin. Ali İmran Suresi 54. ayette buyurduğun gibi, onlar tuzak kurdular, Allah da onların tuzaklarını bozdu. Allah tuzak kuranların en hayırlısıdır. Biz o tuzakları senin nurunla gördük. O bulmacaları senin ilminle çözdük ve o masadan bulduğumuzdan çok daha temiz bir kalp ile kalkmayı başardık. Ey settar olan, ayıpları örten ama hakikati ortaya çıkaran Allah'ım! Şimdi onlar o kırılma anını zihinlerinde bir bozuk plak gibi tekrar tekrar yaşıyorlar. Bizler ise senin lütfunla hayatımıza devam ediyor, suyumuzu yudumluyor, işimize bakıyor ve onları düşünmekten azade bir şekilde yolumuzda yürüyoruz. Senin var ettiğin bu kainatta en büyük ironi, onların yüzleşmek zorunda kaldığı bu gerçektir. Bizim varlığımız onların konforunu bozdu, yokluğumuz ise onların hakikatini ifşa etti ya Rabbi. Hiçbir şey tamamen çözdüğü halde sessizce gitmeyi seçen birinin yokluğu kadar hızlı musallat olmaz insanın vicdanına. Karşılık vermeden, bağırmadan, gölge düşürmeden, sadece saf ve sessiz bir adalet enerjisiyle veda etmeyi bizlere nasip ettin. Bu normal bir son değildi Allah'ım. Bu onların sırtını dayadığı hikayenin sonuydu. Ey alim olan ve her şeyi hakkıyla bilen Rabbim! Şimdi onların bizi neden unutamadığını, o sessiz vedamızın neden ruhlarını sarstığını ve ismimizin neden zihinlerinde silinemeyen bir uyarı gibi yankılandığını senin ilmine sığınarak tefekkür ediyoruz. Bizlere verdiğin bu manevi otorite için sana şükrediyoruz.
Ya Rabbi, sen El-Hakim ismi şerifinle hikmet sahibisin. Bizlere bahşettiğin basiretle onların daha zeki olan taraf olduklarına dair kurdukları o kibre dayalı hayali yıktın. Bu sadece bir anlaşmazlık değildi. Bu bir egonun çöküşüydü. Onlar hayatımıza girerken bizi çözdüklerini, ipleri ellerinde tuttuklarını ve hikayeyi yönettiklerini sandılar. Bizi tahmin edilebilir, yumuşak ve kolay yönlendirilebilir gördüler. Her seferinde aynı tepkiyi vereceğimizi ve her bahaneyi kabul edeceğimizi sandılar. Güçlerini bizi kandırdıkları zannı üzerine inşa etmişlerdi. Ama sen Zümer Suresi 9. ayette hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu buyurdun. Bizlere o an bir hal nasip ettin. Tartışmadık, açıklamadık, sadece senin verdiğin nurla gerçeği gördük ve farklı hareket etmeye başladık. Karışıklık yerine sükunetle cevap verdiğimizde onlar tehdit altında hissettiler. Duygusal tepkiler vermeyi bıraktığımızda hileleri işlevsiz kaldı ve sessiz bir özgüvenle arkamızı döndüğümüzde gerçek yüzlerine çarptı. Asıl usta onlar değildi, sadece gürültülüydüler. Ya Rabbi, onların niyetlerini onlar fark etmeden önce görmeyi bize nasip ettiğin için sana hamdolsun. Her tutarsızlığı, her manipülasyonu, her gizli amacı yakaladık. Ama patlamak yerine senin rızan için olgunlaşarak tekamül ettik. Bu nadir zekayı taşıyamayan ego sahiplerinin zihinlerinde cevapsız bir bilmece olarak kalmamızı takdir eden sensin. Nasıl anladı ve nasıl sakin kaldı diye kıvranıp duruyorlar. Gururlu bir insanı seni yendim demeden mağlup etmekten daha fazla ne yaralayabilir ki? Biz tek kelime etmeden onların acziyetini yüzlerine vurduk. Ey mukallibül kulub, yani kalpleri ve halleri değiştiren Allah'ım! Onlar için en acı hakikat bizim gitmemiz değil, bizim daha güçlü, daha bilge ve onların asla tahmin edemeyeceği kadar dokunulmaz bir şekilde gitmemiz oldu. Yıllarca bizim daha çekingen ve tereddütlü halimizden beslendiler. Kontrol edebildikleri o eski halimize muhtaçtılar. Ama büyüme ve tekamül kimseden izin istemez. Sessizce gelir ve her şeyi dönüştürür.
Biz senin Rad suresi 11. ayette geçen şüphesiz bir toplum kendi durumunu değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez hakikatine tutunduk ve değiştik. Evrimleştiğimiz an onların bizi kontrol etmek için güvendikleri her şey çöktü. Beklentileri boşa çıktı. Biz sadece onların hikayesinden çıkmadık, o hikayeyi paramparça ettik. Bizi sınırlı tutarak var olanlar için bu ne korkutucu bir sondur. Artık o eski kişi yok ve onlar gideni geri getiremezler. Biz ileriye doğru senin rızana uygun, sen ve onurlu adımlarla yürürken onların başarısızlığı daha da belirginleşti. Biz onların engeli değildik, biz onların aynasıydık. Ey Settar, ey kusurları örten Rabbim! Sesimizi yükseltmeden ve kimseyi ifşa etmeden birinin gerçek yüzünü ortaya çıkarmanın gücünü bizlere öğrettin. Suçlamaya ya da aşağılamaya ihtiyaç duymadık. Senin verdiğin o asil duruş ve izzet her şeyi halletti. Koyduğumuz her sınır onların gerçek tabiatını yansıtan bir ayna oldu. Bahanelerin arkasına saklanamadılar. Çünkü hakikati biz ilan etmedik. Onlar kendi eylemleriyle kendilerini ele verdiler. İhanetleri, bencillikleri ve zalimlikleri gün gibi aşikar oldu. Ve biz bunu ispatlamak için parmağımızı bile kıpırdatmadık. Onları asıl perişan eden şey bu farkındalıktır. İntikam almadık, sadece geri çekildik. Ve o sessizlikte maskeleri düştü. Necm suresi 39. ayette buyurduğun, İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır, hakikati tecelli etti. Biz onları ışığa sürüklemedik. Onlar kendi karanlıklarını senin nurun karşısında aşikar ettiler. Ey sabur olan, ey sabredenleri seven Allah'ım! Bizden kaos, tepki ve drama bekleyenlere karşı bize strateji, berraklık ve metanet verdin. Onların öfkesine öfkeyle karşılık verip dengemizi kaybetmemizi beklediler. Ama sen bize peygamberane bir sükûnet, yani hilm nasip ettin. Her kelimemiz, her adımımız, her kararımız bir niyet taşıdı. Dürtüsel tepkiler vermedik. Kaostan beslenenler için bu sükûnet ne kadar rahatsız edicidir ya Rabbi. Bize yakıt vermemeyi ve onların oyununa gelmemeyi nasip ettin. Duygusal cephane vermeyi reddettik. Bu onları hayal kırıklığına uğrattı, kafalarını karıştırdı ve en önemlisi savunmasız bıraktı.
Hassasiyet ve doğruluk sadece manipülasyonu engellemekle kalmaz, onu ifşa eder. Bizim dinginliğimiz karşısında onların her hamlesi sırıttı. Biz her zaman 3 adım öndeydik çünkü sen bizimleydin. Gürültüye, egoya veya dramaya ihtiyaç duymayan gerçek bir stratejiyle sessizliğimiz onların sonu oldu. Ey Elvefi, ahdine en sadık olan Allah'ım! Onlar sandılar ki bizim sadakatimiz koşulsuzdur ve ne yaparlarsa yapsınlar biz hep orada kalacağız. Kibirlerini bu varsayım üzerine kurdular, sınırlarımızı zorladılar, varlığımızı garanti gördüler. Ama biz onlara yanıldıklarını ancak senin yardımınla gösterdik. Çizgiyi çektiğimizde bu gürültülü bir isyan değil, nihai bir karardı. Saygısızlığı huzurumuzun önüne geçirmeyi reddettik. Sadakatin sonsuz olmadığını ve onun kazanılması gereken kutsal bir emanet olduğunu anladılar. Ayrılığımız bir ceza değil, bir ilkeydi ya Rabbi. Ve ilkeler kalıcı izler bırakır. Hud suresi 112. ayetteki "Emrolunduğun gibi dosdoğru ol, emrine uyarak, eğilmeden ve bükülmeden sadakati suistimal edenlere karşı duruşumuzu koruduk. Onlar şimdi kaybettikleri o sadakatin yasını tutuyorlar. Ey Semi, her şeyi işiten, ey Basir, her şeyi gören Rabbim! İnsanlar gürültü, dikkat dağıtıcı şeyler ve sığ ilişkilerle çevrili yaşarken, sen bizleri derinliği gören ve kalpleri hisseden kullarından eyledin. Biz onların kalıplarını, korkularını ve savunmalarını gördük. Herkesten sakladıkları katmanları fark ettik ve onları yargılamadan anladık. Sadece tahammül etmedik, onları bildik. Biz gittiğimizde oluşan boşluk sadece bir arkadaşın yokluğu değil, bir aynanın kırılmasıydı. Onları yargısızca yansıtan ve sessizliklerini okuyan o kişi artık yoktu. Etraflarındaki kalabalıklar anlamsızlaştı. Senin bizlere lütfettiğin o ferasetle onların hayatındaki fırtınalarda bir sükunet limanı olmuştuk. Şimdi o liman yok. Onlar karşılıksız verdiğimiz o derin anlayışın yerini hiçbir şeyin dolduramayacağını her gün yeniden öğreniyorlar. Ey baki olan, sonsuz ve değişmez olan Allah'ım! İnsanlar alışkanlıklarına ve rutinlerine tutunurlar. Tarihin sınırlardan güçlü olduğuna ve aşinalığın sadakati garanti ettiğine inanırlar.
Bizim varlığımızı sonuçlarına katlanmadan kullanabilecekleri bir sabit zannettiler. Ama biz alışkanlığın ve konforun ötesini gören bir gözle baktık. Uzaklaştığımızda sadece fiziksel bir mesafe koymadık. Onların bizim üzerimize kurduğu o sahte hikayeyi yıktık. Geçmişin mülkiyet demek olmadığını, paylaşılan zamanın sonsuzluğu garanti etmediğini ve ruh tekamül ettiğinde duygusal aşinalığın bir hiç olduğunu onlara gösterdik. Biz onların ritmine uyan o eski kişi olmaktan çıktık. Senin izninle onların ulaşamayacağı ve hayal bile edemeyeceği yeni bir frekansa, yeni bir makama yükseldik. Rutinlerin bizi bağlayacağını sandılar. Ama biz geçmişin zincirlerini kırdık. Özgürlüğü aşinalığa tercih ettik. Ey Rafi, dereceleri yükselten Allah'ım! Biz onları kesip atmadık. Hayat senin takdirinle onların bize erişimini kesti. Sonumuz drama veya öfkeyle olmadı. Sessiz, doğal ve mutlak bir sondu. Biz sadece onların erişemeyeceği bir yere doğru tekamül ettik. Ayrılığımızı ilan etmeye gerek duymadık. Senin bize verdiğin büyüme, berraklık ve enerji aşılamaz bir sınır oluşturdu. Hayatın kendisi bu mesafeyi zorunlu kıldı. Onlar bizi çatışmayla değil dönüşümle kaybettiler. Artık mesaj atarak, arayarak ya da manipüle ederek o eski hizaya gelemezler. Çünkü o eski biz artık yok. Biz manen o ortamı terk ettik. Senin bize çizdiğin hakikat yoluna tam adım attık. Ve hakikat her zaman en sert dersleri verir. Bu sessiz ve görünmez ayrılık her türlü tartışmadan daha güçlüdür. Enerjimiz artık onlara açık değil. Biz değil, hayat onları eledi. Ey Kerim olan, ikramı bol olan Rabbim! Onlar için en unutulmaz gerçek bizim gidişimiz değil, oradayken nasıl davrandığımızdır. Asla onların seviyesine inmedik, zehirlerine zehirle karşılık vermedik, intikam peşinde koşmadık. Hamdolsun ki onların olgunlaşmamış hallerini senin bize lütfettiğin dürüstlük, sükunet ve saygıyla karşıladık. Bu duruş zamanın silemeyeceği bir iz bıraktı. Artık gelecekteki her etkileşimlerini bizim o asil duruşumuzla kıyaslamak zorundalar. Bizim nezaketimiz zayıflık değil, kontrollü bir güçtü. Biz lütfu boyun eğmek sananlara inat, asıl lütfun Allah'tan geldiğini bilerek davrandık. Kendilerine hak ettiklerinden çok daha fazla değer verdiğimizi şimdi vicdan aynalarında görüyorlar.
Biz arkamızda bir standart, bir mihenk taşı bıraktık. Ve onlar bu standarda asla ulaşamayacak olmanın ızdırabını yaşıyorlar. Ey aziz olan, izzet ve şeref veren Allah'ım! Bizi yok etmesi planlanan şeyleri senin yardımınla gücümüzün kaynağına dönüştürdük. Onların hilelerinin ve yalanlarının bizi ezeceğini, kendimizden şüphe ettireceğini sandılar. İhanetin bizi zayıflatmasını beklediler. Ama biz sadece dayanmadık, bunu kullandık. Her ihanet bir dönüşüm yakıtı oldu. Yıkılmak yerine arındık. Zalimlikleri sezgilerimizi keskinleştirdi. Hileleri sınırlarımızı güçlendirdi. Bizi kırmaya yönelik her hamle direncimizi inşa etti. Onları en çok huzursuz eden bizim bu süreci zarafetle yönetmemizdir. Gözyaşı ve drama beklerken berraklık ve haysiyet gördüler. Onların ihaneti bizim yükselişimizin vesilesi oldu. Acıyı ustalığa, zorluğu zafere çevirdik. Bizi kırmadılar. Bilakis senin lütfunla manevi tahtımızı inşa ettiler. Ey Vahid, ey Ehad, bir ve tek olan Allah'ım! Onları geceleri uykusuz bırakan hakikat şudur: bizi kaybetmediler. Bir daha asla karşılaşamayacakları birine erişimi kaybettiler. Bizi çözdüklerini, sevgimizin her zaman geri alınabileceğini sandılar. Açıklığımızı bağımlılık, sabrımızı zayıflık sandılar. Ama biz asla onların mülkü olmadık. Biz senin kulunduk. Biz gittiğimizde sadece bir insanla irtibatı kaybetmediler. Kimsenin taklit edemeyeceği bir enerji ve anlayış frekansına erişimi kaybettiler. O boşluk asla dolmayacak. Çünkü biz onlara senin izninle ruhumuzun en saf halini sunmuştuk. Şimdi hayatları pişmanlık içinde duraksamışken bizim hayatımızın senin bereketinle genişleyerek devam ettiğini izliyorlar. Biz onların hikayesinin bir parçası değil, dönüşüm noktasıydık. Kaybettikleri şey hayatta bir kez karşılarına çıkacak ilahi bir lütuftu. Ey evvel ve ahir olan Rabbim! Onlar tekrarın getirdiği sahte konforla yaşıyorlardı. Aynı manipülatif kalıplar, aynı öngörülebilir tepkiler. Hayatı istedikleri zaman başa sarabilecekleri bir döngü sandılar. Sınırları zorla, içi boş özürler dile ve affedilmeyi bekle.
Ama bu sefer senin verdiğin güçle biz o döngüyü kırdık. O duygusal atlı karıncaya binmeyi reddettik. Bu tek bir seçim her şeyi değiştirdi. Veda etmedik, uyardık demedik, sadece tepkilerimizden beslenen o düzene katılmayı bıraktık. Bu sessizlik sonsuza kadar süreceğini sandıkları hikayenin son noktası oldu. Artık o güvenlik ağı yok. Manipülasyon ancak karşı taraf tepki verirse işe yarar. Bizim yokluğumuz onların kaçtığı her şeyi yüzlerine vuran bir hesaplaşmadır. Ey selam, esenlik kaynağı Allah'ım! Biz oradayken onların fırtınasını dengeleyen sakin bir güçtük. Berraklığımız karmaşalarını, sabrımız dürtülerini dizginledi. Ama onlar bizim huzurumuzu kalıcı, sükunetimizi sıradan sandılar. Oysa bu senin bize lütfettiğin ve bizim korumak için çabaladığımız bir nimetti. Biz çekildiğimizde dengeleri bozuldu. Görmezden geldikleri tüm o gürültü sağır edici bir hal aldı. Güvensizlikleri, suçlulukları ve egoları yüzeye çıktı. Bizim enerjimiz olmadan kendi düzensizlikleriyle baş başa kaldılar. Huzurlarının aslında kendilerine ait olmadığını, bizden ödünç alındığını acı bir şekilde anladılar. Şimdi her taşkınlıklarında bizim o vakur duruşumuzu hatırlıyor ve içlerindeki fırtınayla bizim sunduğumuz liman arasındaki farkın ızdırabını çekiyorlar. Ve ey El-Hakim, hüküm ve hikmet sahibi Allah'ım! Onlar bizi asla unutamazlar çünkü biz her şeyi senin nurunla gördük. Sadece eylemlerini değil, niyetlerini, kalıplarını ve hamlelerini daha yapmadan evvel anladık. Kendilerini stratejist sandılar ama biz çoktan tahtayı okumuştuk. Onlar küçük oyunlar oynarken biz her hamlenin ardındaki hakikati süzüyorduk. Bizi köşeye sıkıştırdıklarını sandıkları an biz sessiz çıkışımızı planlamıştık bile. Bizim şahmat hamlemiz gürültülü değildi, zarif, sessiz ve kesindi. Kelimelerle değil, farkındalığımızla onları ifşa ettik. Adım adım kendilerini ele vermelerini izledik. Oyun bittiğinde biz çoktan gitmiştik. Sadece yenilmediler. Zeka ve kontrol illüzyonları yerle bir oldu. Duyguları manipüle edebileceklerini sandılar. Ama biz perspektifin efendisi olmuştuk.
Ey Rabbim! Biz sadece çekip gitmedik, geride dersler bıraktık. İllüzyonları yıktık, döngüleri kırdık ve insanların bir ömür boyu kaçtığı gerçekleri ortaya çıkardık. Bizim bıraktığımız iz geçici değildir. Biz onların saklanamadığı o yansıma, geçemedikleri o imtihan ve asla ulaşamayacakları o standart olduk. Bizim gücümüz egodan değil farkındalıktan geldi. Ve en büyük zaferin sessizce yürüyüp gitmek olduğunu onlara gösterdik. Sakin bir zeka, duygusal disiplin ve sarsılmaz bir öz saygı. İşte senin bize bahşettiğin ve onların asla unutamayacağı miras budur. Ey alemlerin Rabbi! Bugün burada kalbimizi sana açtık. İmanımızın büyümesi, kök salması ve meyve vermesi için sana yalvarıyoruz. Fiziksel kanıtlar eksik olsa bile, gözümüzle görmesek bile kalbimizle sana güvenmeyi ve tam bir teslimiyetle bağlanıp tevekkül etmeyi bizlere nasip eyle. Senin daimi huzurunda olduğumuzu, bize şah damarımızdan daha yakın olduğunu bilmenin güveniyle yaşamayı lütfeyle. Biliriz ki sen kullarına asla zulmetmezsin. Senin bizim için takdir ettiğin düşüncelerin ve planların zararımıza değil, selametimize, hayrımıza ve parlak bir geleceğe, yani hem ahiret hem dünya saadetine yöneliktir. Ey Kerim olan, ey sonsuz cömertlik sahibi Rabbimiz, sesimizi her daim işittiğin için, dualarımıza icabet ettiğin için sana sonsuz şükürler olsun. Bu duamızı varlığın sebebi, iki cihan güneşi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hürmetine kabul eyle. Ya Rabbi, bize verdiğin rızık, sevgi ve koruma için sana minnettarız. Hayatımızdaki varlığın ve üzerimize sağanak sağanak yağdırdığın bolluk ve bereket için hamd ediyoruz. Eğer bu yakarış, bu dua şu an bunu dinleyen kulunun kalbinde bir yankı bulduysa, onun da yolunu aydınlat, ona da kendi zaferli dönüşü için güç ver. Ey Rabbim! Bu duayı işiten, amin diyen, paylaşan, gönlünde hisseden her bir kulunu seçilmiş kul olma şerefine erdir. Onları gaflet uykusundan uyandır. Onları senin nurunla parlayan, cesaretle kaderini kucaklayan, haksızlık karşısında susmayan ama vakarını da bozmayan bahtiyar kullarından eyle. Allah'ım bizleri Kur'an'ın ahlakıyla ahlaklandır.
Ayetlerinin ışığında yürümeyi ve ihrecehüm mine zulumati ilen nur sırrınca her türlü karanlıktan aydınlığa çıkmayı nasip et. Yüreği kırık olanların onarıcısı olan Ya Cebbar ismi şerifinle kalplerimizi onar. Yolu şaşıranların hidayet vericisi olan Ya Hadi isminle bizlere yol göster. Rızka muhtaç olanların rızık vericisi olan Ya Rezzak isminle bizleri rızıklandır. Bizleri kimseye muhtaç etme. İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn sırrınca sadece sana kulluk eder ve sadece senden yardım dileriz. Dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı, geçmişlerimizin rahmeti Allah rızası için. El Fatiha ve ahiru davahum enil hamdülillahi rabbil alemin.